Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sayın arkadaşlar, Doğa Gezgini kanalına hoş geldiniz. Bakın, yerleşim yerine çok yakın parsellenmiş bir arazi yolu. Bu taşlar iş makinesiyle gelmiş buralara arkadaşlar. Yol açılmış, dereler falan doldurulmuş, yani düzlenmiş. Bana da yakın, dedim bir çıkayım, bir araştırma yapayım. Hangilerinde dedektör ötüyor, hangilerinde ötmüyor bir bakayım. Hem kendimi hem sizleri faydalandırmak için. Bakın arkadaşlar, kocaman kütle bir kaya ama tık yok. Bakın çok az. O da neden? Şurada bir e, görüyor musunuz? <coughs> Demir oksit var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tabi vatandaş da içmiş buralara şişelerini falan. Şimdi arkadaşlar bakın, ayaklarımla zor çeviriyorum. Kütlesi ağır bir taşa benziyor. Bakın, kocaman taşta hiçbir şey yok. Böyle taşları araştırmanızı isterim arkadaşlar. Yani burada ne olabilir sizce? Nasıl bağırıyor bakın. Arkadaşlar, ya demir ya gümüş ya altın. Ya platin ya bakır. Ama bakır taşı değil sanki. Yanmış. Sıcaklığa maruz kalmış bir taş. Gezelim. Tabii benim çekiç falan malzeme de burada. Herhalde çekice falan gerek kalmayacak. O taşı da bir kırıp bakmak. Bakın arkadaşlar, kocaman bir kaya. Belki bir ton. Ama Yani çok uzaktan bir sinyal demeyeyim de böyle bir duyarlı. Bakın hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar, o pas bayağı bir kütle e, büyük onun, o kayanın ama tabi toprakta gömülü şu an. Tık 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 tık. Sadece demir parçasına sinyal gönderiyor arkadaşlar. Ama o deminki taş, tabi giderken onu alacağım. Bakın burada bir sinyal daha aldım. Ötekinden biraz daha zayıf ve büyük bir kara bir taş. Bakın bunda da bir sinyal var. Bakın arkadaşlar. Burada da ona benzer bir siyah, e, karışık sarı bir taş, yanmış bir taş. Aşağı yukarı aynı boyutta. Çok küçük bir tık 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 tık. Bakın arkadaşlar, yani zannetmeyin ki bu taşları ben gerçekten daha önceden buldum da buraya koydum. Sakın ha sakın böyle düşünmeyin. Bende hile de yok, yalan da yok, kramp da yok. Neyse o arkadaşlar, ben tutarım buraya başka bir şeyler de korum icabında. Niye yani? Bakın otların arasından size çekim yapıyorum. Dikenlerin arasından faydalı olabilelim diye.
Bakın çok zayıf sinyallarda alıyor. Ama taşların hepsinde mi? Değil. Sadece maden olan taşlarda. Niyetiniz neyse Allahu Teala onu karşımıza çıkaracak inşallah arkadaşlar. Niyetim altın, gümüş, platin, wolfram. Yani çok değerli madenler var bilmediğimiz arkadaşlar. Sadece kafamız altın gümüşe çalışıyor. Neler var? Uranyum. Neler var neler. Genelde pişmiş. Bakın arkadaşlar. Pişmiş tuğlarımsı, kahverengimsi bir renk olan taşlara ekseriyeti çok duyarlı. Ama hepsine mi değil. Fakat bazılarına ben biraz da sesini kıstım arkadaşlar şeyin ki yerleşim yerine biraz yakınım. Bakın bu taşla buradaki taş renk olarak aynı arkadaşlar. İçindeki mineral yapısı da belki de aynı ki buna da bağırıyor, ona da bağırıyor. Neyse, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Size şöyle e, koronadan dolayı evinden çıkamayan takipçilerime de ben de fazla uzaklaşamadım ama sonuçta arazideyim. Yerleşim yerinden dışarıdayım. Bakın e, vatandaşımız buraya ne güzel arpa ekmiş, yetişmiş maşallah.
Başak çıkarmış. Herhalde bir yirmi beş gün bir ay sonra, bilemediniz bir buçuk ay sürer sürmez biçilecek arkadaşlar. Yani size hediyem olsun. Sizi bilgilendirme amaçlı bu videoları çekiyorum. İnşallah faydalı olur. Bakın bu taşla bu taş renk olarak aynı, sinyal olarak aynı. Tabi içerisindeki mineraller de aynıya benziyor ama nedir bilemem. Fakat koca kayaların çoğunda tık yok. Ama bazılarına geldiği zaman bas bas bağırıyor. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda sağ olun, var olun arkadaşlar.